Kimler okul gezisine katılmak ister? Çocuklar hep birazdan bağırıyorlardı. Ben, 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 ben! Sofi öğretmen devam etti. Evet, haftaya bir değerlendirme sınavı var. Sınavı geçenler okul gezisine katılacak. Sınavı geçemeyenlerse maalesef katılamayacak. Okulda kalıp eksiklerini tamamlayacaklar. Sınıfı bir heyecan kapladı. Herkes hep bir ağızdan geziyi konuşmaya başladı. Hepsinin aklı gezideydi. Limon çalışkan bir öğrenci olarak derslerini günü gününe yapmıştı. Sınava çoktan hazırdı bile. Geziye gideceğine emindi. Zeytin geziye gitmeyi tabii ki çok istiyordu. Gezi lafını duyar duymaz gözleri parlamıştı. Ama bu sınav işinden pek hoşlanmamıştı. Derslerle arası pek iyi olmayan Zeytin, "Bu sınav da nereden çıktı şimdi?" diye suratını astı. "Neyse, eve gidince biraz çalışayım bari," diyerek evin yolunu tuttu. Evde çalışma masasına oturdu. Kitaplarını, defterlerini açtı. Açmasıyla da sıkılması bir oldu. "Dur yerde çalışayım," dedi. Kitap ve defterlerini yere bir güzel yaydı. Kendisi de yere uzandı. Kalemler masada kalmıştı. Kalktı, kalem aldı. Yattı, defterini açtı. Yatarak yazı yazmak çok zor oluyordu. "Oturarak yazayım," dedi. "Uf, böyle de ayaklarım ağrıdı," dedi. Tekrar ayağa kalktı. "Aa, hazır ayaktayken gidip mutfaktan bir şeyler atıştırayım," dedi. Kitap defterleri bırakıp aşağı kata mutfağa gitti. "Uf, şu pastaya bak, ye beni diyor," dedi. Pastayı yiyerek odasına gidecekti ki oturma odasından geçerken gözü televizyona takıldı. "Aa, dur bir bakayım televizyonda ne var," dedi. Televizyonun karşısındaki koltuğa yerleşti. Bir çizgi film, bir hayvan belgeseli derken vaktin nasıl geçtiğini fark etmedi. Bir anda aklına ödev geldi. "Ödevim, ödevim!" diye yerinden fırladı. Odasına döndü. Yine bir kararlılıkla kitabını eline aldı. Zaten bu sırada yemek vakti gelmişti. Annesi yemeğe çağırdı. Yemeğini yerken ödevini düşünmeden edemedi. Ama yemeği bitirip de uyku bastırınca "Ödevi sabah erkenden yaparım," diye düşündü ve yattı. Zeytin'in sabah erkenden kalkması da bir işe yaramadı. Okuma ödevinin olduğu kitap sabah yok olmuştu. Bir türlü bulamıyordu. Oturma odasına baktı, yok. Hatta buzdolabında bile kitabını aradı. Yok, yok olmuştu. Annesi kahvaltıya çağırdığında Zeytin daha elini yüzünü bile yıkamamıştı. Tam bu sırada okul servisi de gelmez mi? Zeytin'in hazırlanıp yetişmesi imkansızdı. Servis okula zamanında varmak için Zeytin'i almadan gitti.
Odasına yaydığı kitap ve defterlerini çantasına doldurdu. Kayıp kitabı bulmak için sağa sola biraz daha bakındı. Yine bulamadı. Derse yetişmek için çantasını kapıp okula doğru koşmaya başladı. Zeytin nefes nefese sınıfa girdiğinde ders başlamıştı bile. Geç kaldığı için öğretmeninden özür diledi ve sırasına geçti. Zeytin erken kalktığı için uykuluydu. Kahvaltı etmediği için açtı. Onca yolu koşarak geldiği için yorgundu. Ödevini yapmadığı için pişmandı. Kitabını kaybettiği için üzgündü. Başına gelenleri teneffüste Limon'a bir bir anlattı. Limon arkadaşına yardım etmek istedi. Zaten arkadaşlar zor durumlarda hep birbirlerine yardımcı olurlar. Limon Zeytin'e, "Okuldan sonra gel beraber çalışalım," dedi. "Hem kitabımı da paylaşabiliriz." Okul dönüşü servisten limonlarda indiler. Çıt Çıt Hanım'a da ev ödevini birlikte yapacaklarını söylediler. Zeytin'in annesini de arayıp haber verdiler. Limon okuldan eve gelince ilk iş çantasını odasında çıkarttı. Zeytin de onu takip etti. Sonra ellerini yüzünü yıkayıp temizlendi. Zeytin de elini yüzünü yıkadı. Ferahladı. Çıt Çıt Hanım bugün çok güzel portakallar almıştı. Soymuş hazırlamıştı. Limon ve Zeytin tabaklarına portakal alıp yediler. Çıt Çıt Hanım portakallarda C vitamini olduğunu söyledi. C vitamini taze meyve ve sebzelerde bulunurmuş. Vücudun hastalıklara karşı korunmasına yardım edermiş. Limon televizyonda en sevdiği çizgi film olduğunu söyledi. Zeytin, e, ev ödevi diye sordu. Limon, her şey sırayla, merak etme diye cevap verdi. Çizgi film izlerken çok eğlendiler. Sonra oyun programı başladı. Zeytin seyretmeye devam ediyordu. Limon kalkıp televizyonu kapattı. Her şey sırayla. Şimdi sıra ev ödevinde, dedi. Birlikte Limon'un odasına çıktılar. Limon çantasından matematik kitabını ve defterlerini çıkardı. Masanın üstüne koydu. İlk önce matematik ödevi yapılacaktı. Zeytin de kitap ve defterlerini çıkardı. Limon ödevin ne olduğuna baktı. Tek ve çift sayılar deftere yazılacaktı. Limon Zeytin'e, ben çift sayıları sayayım, sen de tek sayıları say, dedi. Limon iki, dört, altı, sekiz diye başladı. Zeytin de bir, üç, beş, yedi, dokuz diye devam etti. Sonra bunları defterlerine yazdılar. İşte birinci ödev bitmişti bile. Limon, hadi biraz bahçede ip atlayalım, dedi. Bahçeye çıktılar. Bahçede Limon ip atladı. Zeytin hala yorgundu. Limon'a şaka bile yapacak hali yoktu. Merdivene oturarak etrafı seyredip dinledi. Limon biraz sonra ipini topladı. Tamam, şimdi sıra yine ev ödevinde, dedi.
Yine Limon'un odasına çıktılar. Okuma ödevi Zeytin'in kaybolan kitabındandı. Limon'un kitabını paylaştılar. Önce Limon okudu, Zeytin dinledi. Sonra da Zeytin okudu, Limon dinledi. Konu taşıtlar ve sürücüleriydi. Zeytin'in çok ilgisini çekti. Otomobil sürücülerine şoför dendiğini zaten biliyorlardı. Otobüs, kamyon sürücülerinin de şoför olduğunu öğrendiler. Uçağı pilot kullanıyordu. Treni makinist, gemiyi de kaptan. Koca koca gemi resimleri Zeytin'i çok heyecanlandırdı. Büyüyünce kendisinin de büyük bir geminin kaptanı olup açık denizlerde yol aldığını hayal etti. Bir çalışıp bir oynayarak diğer ödevlerini de çabucak bitirdiler. Hem de hiç sıkılmadan. Eve sevinçle dönen Zeytin'e annesinin de iyi bir haberi vardı. Temizlik yapılırken kaybolan kitap bulunmuştu. Zeytin o gece yatarken kafasına koydu. Limon gibi çalışırsa sınav için hala şansı vardı. O hafta boyunca ev ödevlerini hep masasında yaptı. Bir çalışıp bir oynayarak. Dersi dikkatle dinledi. Meğer Sofi öğretmen ne ilginç şeyler anlatıyormuş. Sınav günü geldi çattı. Herkes heyecanla soruları cevapladı. Derste sınav sonuçları ve tabii ki geziye katılacaklar açıklandı. Hey, yaşasın! Limon da Zeytin de geziye katılacaklardı. Zeytin'in keyfine diyecek yoktu. Gezi sabahı bahçede toplandılar. Sırayla otobüse bindiler. Şarkılar söyleyerek ormandaki parka geldiler. Limon ve Zeytin arkadaşlarıyla top oynadılar. İp atladılar. Ağaçları köşe yapıp köşe kapmaca oynadılar. Saklambaç oyununda Zeytin bir ağaç kovuğuna saklandı ve bir türlü bulunamadı. Yine Zeytin'in kendilerine bir oyun yaptığını düşündüler. Ebe ile birlikte diğerleri de aramaya çıktılar. Bir de ne görsünler? Zeytin saklandığı kovukta uyumuyor mu? Hep birlikte Zeytin'i uyandırdılar. Yine yaptın numaranı Zeytin, dedi Sofi öğretmen. Zeytin arkadaşlarıyla birlikte kendi haline çok güldü. Akşama doğru toplanıp otobüse bindiler. Neşeyle geri döndüler. Ertesi gün bahçede Zeytin geziye katılamayan bir arkadaşıyla konuşuyordu. Çok basit diyordu. Her şey sırayla diye anlatıyordu. Düzenli ol. Bir çalış, bir oyna. İşte bu kadar.